Yeni ayda yükselen akrep olduğunda ne olacak? Yükselen akrep olduğunda her zaman için yükselen akrep olmanın bir takım zorlukları vardır. İşler kolay ilerlemez. Yalnız bu sefer uzun bir zaman dilimidir. Hep söylüyorum, iyi bir su üçgeni var. Yani Jüpiter yengeçte, Satürn balıkta, Neptün balıkta, retro harekette. Hepsi retroda. Şimdi düze geçtiler. Ama Jüpiter hala retroda. Dolayısıyla önceden getirdiğimiz meseleleri bir kenara hani koyduğumuz ve onlara sonra bakarım dediğimiz ya da sonra yapacağım dediğimiz şeyleri yapmayı hızlı hızlı tamamladığımız bir zamana doğru geçiyoruz. Artık zaman bizim için hızlandı. Özellikle yükselen akrepler için. Hep hızlıydı başka meseleler için ama şimdi kendileri için hızlandı. Şimdi burada yeni yolculuklar, yolculuklardaki kadersel tanışıklıklar olabilir. Evet, biraz zahmetli, biraz sancılı süreçler yaşanıyor. Gerçekten sağlık, sıhhat açısından olabilir. Bu kesin böyle vardır yani bu etkiler. Fakat biz çalışmayı, kendi planlarımızı olabildiğince göz ardı etmemeliyiz. Bunu kendime de söylüyorum çünkü yükselenim akrep. Bir yandan yükseleni akrep olanlar kendilerine yatırım yapmaya devam edebilirler. İşlerine yatırım yapmaya devam edebilirler. Niteliksel olarak kendilerini büyümeye yöneltebilirler. Çünkü ikinci evlerinde olacak bu yeni ay. Dolayısıyla hem duygusal açıdan hem işleriyle ilgili olarak hem akademik açıdan yükselen akrepler verimli bir döneme giriyorlar. Sadece onları hızlandıran, zorlayan, belki de bazen duygusal baskı hissettikleri olaylara rağmen tetikleyen bir sürecin içindeler ve bu böyle devam edecek.